Böyle bir şey yok ya. Sonunda bir maç alabildik. Şu an 4-1. Devam ediyoruz. O flash'ı atan kardeşimize ya abicim ya yemin ediyorum takımda akıl yok. Akıl yok. Sıfır ya.
Sandığın geçelerde, sandığın geçelerde, kız kaldır peçeleri. Bu güzellik sendeyken duran ağabey öldürür neçelerde. Bu güzellik sendeyken de öldürür neçeleri.
Bu hareketleri yapmayın arkadaşlar. Siz biraz daha sakin oynamaya çalışın. Ben orada biraz heyecan yaptım. Adam çömeldi, vuramadık. Yani görmedim, bir an gördüm sıktım. Normalde flash atacaktım. Olmadı o iş. Buradan Fatih kardeşime de selam söylüyorum. Fatih kardeşim bu işlerin adabını, raconunu bilen bir kardeşimiz de. Zamanında kötü oynadığımız için...
It's A.
Kardeşim bak burada bir şey konuşuyorum, sen ne yapıyorsun? It's safe falan diyorsun ya.
Бомба у меня, какая разница?
Bak burada bir şey konuşuyorum, bir şey, size bir şey konuşuyorum burada. Sus kardeşim 2 dakika ya.
Завали ебало.
Neyse arkadaşlar. Fatih kardeşimiz bu işlerin raconunu bilen bir kardeşimiz. Zamanında iyi oynayamadığımız için bize bağırmıştı bile <laughs> vardır.
Let's go.
Fatih kardeşimizi seviyorum.
Could be side. Could be.
Evet, çok şaşkınlık içindeyim. Hile aç yazamıyorum da açmaya mı gittin kardeşim? Hileyi kapa kardeşim.
Mamacita, where are you from?
Yemişin başında, hoca yemişin başında, daha 15 yaşında. Eğer beni almasan duran ağabey, doymayasın yaşına da. Eğer beni almasan
Kardeşim sen önden git de, sen orada götümüze bir şeyler yapıyorsun. Orada bizi blokluyorsun falan. Seninle uğraşmayalım. Yeter ki sen önden git. Smoke oradan nasıl sekti lan?
Bek, Duran Ağa bek, paraları yedin Duran Ağa bek, Duran Ağa bek, muradın alasın Duran Ağa bek, Duran Ağa bek, hurilere kalasın Duran Ağa bek. Şimdi.
Ben başka ne yapacağım bilmiyorum. Yani ben orada short'a bakıyorum. Bire geri zekalı. Sen niye short'a bakıyorsun? Orada long'a da bakabilirdin. Green'e sesleniyorum. Green, Green. Siktir git lan buradan. Git lan buradan.
Green what, meu?
Git lan buradan.
What the fuck, guy? Green what?
Green run, green run, green run.
Sen konuşma kardeşim. Sen konuşma.
He's a bad player, Green.
Haklı bu arada.
Green what? What the fuck?
F1, F1 Green, F1 Green, F1 Green.
Siktir git lan. Ver ver F1 ver F1.
<laughs> F1 Green.
Evet arkadaşlar, bu maçı kaybedeceğiz. Bugün de taktik yok size. Başka bir maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın.